Bütçe dostu telefon POCO X3 NFC inceleme konumuz. POCO X3 NFC performansı kadar tasarımıyla da göze çarpan bir model. Telefonun tasarım formuna bakıldığında üst segmentte karşımıza çıkan tasarım anlayışı var. Ekran delikli bir tasarım anlayışını benimseyen telefon bu sayede ince ekran çerçeveleri sunuyor ve göze de hoş geliyor. Modelin sol tarafında microSD sim kart girişi, sağ tarafında ses tuşları ve güç tuşu var. Güç tuşunda bununla birlikte parmak izi sensörü de mevcut. IP53 sertifikası sayesinde su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı olan telefon, kızılötesi özelliği de var. Bu sayede telefonu kumanda olarak kullanabiliyorsunuz. POCO X3 NFC'nin en göze çarpan özelliklerinden biri de sunduğu performans. Telefon Snapdragon 732G işlemcisiyle ortalamanın üzerinde bir performans vaat ediyor. Günlük kullanılan uygulamalar haricinde performansa ihtiyaç duyan oyunlarda da telefon sorunsuz çalışıyor. Telefonun göze çarpan noktalarından biri de sunduğu pil ömrü. 5160 mAh'lik pili bünyesinde barındıran telefon 1,5 güne varan pil performansı gösteriyor. Ayrıca 33 Watt'lık hızlı şarj özelliğiyle telefon yaklaşık 1 saatte %100 şarj seviyesine ulaşıyor. POCO X3 NFC'de dörtlü kamera sistemi var. Ana kamera Sony imzasını taşıyan 64 megapiksellik kamera iken diğer kameralar 13 megapiksel çözünürlüğündeki ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel derinlik kamerası ve 2 megapiksel makro kamera var. Saniyede 30 kare 4K videoda kaydeden telefonun kamera ayarlarında Video Pro modu da yer alıyor. Bu seçenek aktifken beyaz ayarı, estantane ve ISO gibi ayarlar değiştirilebiliyor. Kamera ayarlarında bununla birlikte çeşitli filtreler de bulunuyor. POCO X3 NFC çoğu üst düzey telefonun yapabildiği özellikleri çok daha uygun fiyatlı kullanıcılara sunuyor. 120 Hz ekranı, uzun pil ömrü ve başarılı performansıyla dikkat çeken telefon piyasadaki en başarılı orta segment telefonlardan biri. Oyun oynamayı seven kullanıcılara da hitap eden modelin genel performansı başarılı. Qualcomm'un Snapdragon 732G işlemcisinden ve 6 GB RAM'den güç alan telefon, oyun oynamayı seven kullanıcılara da hitap ediyor. Hem performans hem de tasarım açısından başarılı bir model olan POCO X3 NFC 3799 TL'lik fiyatıyla kullanıcılara sunulmuş durumda.